Bir başarı öyküsü ve şöyle bize bugün Adile Naşit'te o kadar çok mesajları var ki o yüzden çok şimdiki hayatımız için çok önemli bir film diye düşünüyorum. Adile Naşit ki biz o kadar şeyi bilmiyoruz ki o kadar acılar yaşamasına rağmen her zaman gülmüş, güldürmüş, yoluna devam etmiş ve çok umut dolu bir film bana göre. Mesajlarından biri de budur bana göre zaten. Ve bu kolektif ruhu, o zamanki kolektif ruhu ben kendi şahsıma söylüyorum. Sette çalışırken bütün bu arkadaşlardan, Çağan'dan, hepimizden o kadar çok hissettim ki sanki o zamanın o kolektif ruhu bize işledi gibi oldu. Çok benim açımdan söylüyorum, yardımsever, sıcak, böyle çok sevecen bir set ortamı yaşadım ve herkesin bu işi gerçekten çok ciddiye aldığını hissettim. Hakkını vermeye uğraştığını hissettim. O yüzden umarım inşallah kimseyi kırmayız bu şekilde. Adile Naşit de bugün için, yani bütün o zamanın oyuncuların, o ruhun bu zaman için çok önemli mesajlarını duyurabiliriz.
Peki Adile Hanım'ın büyüklüğü altında ezilmekten korktunuz mu, kaygılandınız mı?
Tabii böyle bir şey, böyle bir teklif aldığınız zaman bir yandan çok seviniyorsunuz. Bunu muhakkak yapmalıyım yani bu hayır diyebileceğiniz bir teklif değil ama aynı zamanda çok büyük bir sorumluluk. Ben bunu ilk andan beri bu sorumluluğu hissettim. O yüzden benim, yani bizim hiçbirimiz zaten ne taklit ne de zaten Adile Naşit tektir. Kimse ona benzeyemez ama şöyle oyuncu olarak biz karakterlerimize duygusal açıdan en net bir şekilde yaklaşıp hakiki bir şekilde onları anlayıp, o duygu yolculuklarını anlayıp onlara yaklaşmaya çalışabiliriz ki hepimiz buna çok çaba gösterdik. Ben de şöyle diyeyim, gerçekten çok çalıştım, haftalarca kilitlendim. Dedim ki ben şimdi Adile'yi böyle gerçekten hissetmek istiyorum. Artık gerisi sizin yorumunuz.
Peki efendim, Seda Hanım, lütfen mikrofon.